Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Eski Türk Edebiyatı'nda soru çözümümüze devam ediyoruz. Şimdi değerli dostlar, en çok zorlandığımız başlıklardan bir tanesi aruz ölçüsü konusudur. Şimdi ÖSYM her yıl bize boşluk doldurma sorusu veriyor. Bizden de buraya uygun olanları yerleştirmemizi bekliyor. Hemen biz de sorumuzu çözmeye başlayalım. Diyor ki vezni ve anlamı dikkate alındığında, vezin ve anlam dikkate alındığında boş bırakılan yerlere sırayla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi değerli dostlar, ilk yapmamız gereken şey her zaman ilk ve ikinci dizeyi saymak olsun. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İlk dize 13'lü. İkinci dize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki artı birim var ikinci dizede. Şimdi hemen şöyle bir temizleyeyim, daha net görelim. İlk dizemiz 13'lüydü hemen. Şöyle yazayım 13. İkinci dizemiz ise 14'lüydü. Şimdi bir şeye dikkat etmemiz lazım bizim. Şıklara baktığımızda ilk boşluğa artı 3 eklemem lazım. 13'e artı 3 ekledim, eşittir 16. Hocam benim 16'lı aruz kalıplarını hatırlamam lazım. 16'lı aruz kalıplarında bilmemiz gereken 2-3 tane sadece var. 16 olduğuna göre şuraya da 2 eklemem lazım değil mi? 16 yapmam için. Hemen şöyle şıklara bir göz gezdirdim. İlk elemem gereken hangisi? İlk elemem gereken Bursa şıkkı. Niye hocam? Çünkü burada 3 var. Gözümün nuru. Olmaz işte, zorlamayacaksın. Ele gitsin. Geldim ikinci dizeye. İkinci dize için 2, 2, 2 hiçbir şey yapamam burada. Ya şu yöntemi kullanacaksınız arkadaşlar. Tek tek sayma yöntemini. Açık, kapalı, açık, kapalı, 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 açık, kapalı, kapalı, kapalı şeklinde. Demek ki ikinci dizeyi baz aldığımda mefailün kalıbının çıkması lazım. Mefailün kalıbının çıkması lazım. Çünkü ilk dize bana onu göstermekte. Yani şu şekilde. Açık, kapalı, kapalı, kapalı şekilde. 4 tane şöyle bulmam lazım. Çünkü niye hocam? Diğer 16'lı kalıbımız müstefilin, müstefilin, müstefilin kalıbıdır. Kapalı, kapalı, açık, kapalı şekildedir. Değerli dostlar. O yüzden bizim bilmemiz gereken şey bizim 16'lı ölçümüz mefailün kalıbıymış. Alta geldiğimde hocam anlamlarını bilmiyorum. Anahtar kelimeler yöntemini kullanacaksın. Nasıl? Şu şekilde.
Yaş var mı burada? Gözyaşı değil mi? Yaş anlamında. İkincisi ağlamak anlamında. Üste geldiğimde gözyaşı anlamında. Benim artık şunu anlamam lazım. Beyitte gözyaşıyla ağlamakla ilgili bir şeyler görmem lazım. Renk, benz yüz anlamında değil mi? Yüzün solukluğu anlamındadır. Dil gönül anlamındadır. Zaten B şıkkını elemiştim. Geriye ya Ceyhan ya da Edirne kaldı. Ruh demek arkadaşlar hani nefes anlamında kullanılır değil mi? İsa ruhlu, yani İsa nefesli anlamında. Burada çeşim ise gözyaşı demektir arkadaşlar Farsça. Hocam duyuyorum duyuyorum, tebessüm ediyorsun, bağırıyorsun. Hocam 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 çeşim gözyaşı. Evet, çeşim göz, gözyaşı demek zaten. Ağlamak, gözyaşı, yaş bunlarla bağlantılı olduğu için değerli dostlarım cevabımız Ceyhan olacaktır. Takipte kalmayı unutmuyorsun. Kendine dikkat et.